Sm22 Galatasaray kariyerimizin tam 28. bölümüyle beraberiz. Kadrodaki değişikliklerden sonra sistemde değişiklik yaptım. Değişikliklerden sonra yeni transferlerin performansı vesaire sizin değerlendirmenize sunuyorum. Bakalım ne düşüneceksiniz? Sizce bu taktikle başarılı olmaya devam edecek miyiz ya da başarılı olur muyuz? Hatta bu yeni transferlerimizin performansı gidenleri aratır mı? Yani Ademi, Mokoko değişikliği bize nasıl yansıyacak? Hadi bakalım bunları yorumlayın. Gelsin arkadaşlar. Videomun devamını da geçeyim ben bu arada. Ama destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız da sevinirim. Evet, sezonun açılışını yapacağız arkadaşlar. Zaten daha sezon şöyle baktığımız zaman başlamıyor ve derbiyle açacağız sezonu. Bu da çok enteresan bir durum. Daha önce rastlamamıştık. Kendi sahamızda Fenerbahçe ile oynayacağız Süper Lig'in ilk maçını. Takımımızı, kadromuzu bir hatırlayalım mı? O Mokoko morali niye kötü? Performans hayal kırıklığı uğrattı. Lan hazırlık maçında çatır çatır attın oğlum, dur ya. Panik yok, panik yok. Çok eğlenecek çok. Şöyle de başlayabiliriz aslında. Hamle oyuncumuz bir olsun. Şimdilik de Leo. Ondan sonra A takıma monte ederiz. Gelişimler ne durumda? Buna da bakmak istiyorum. Özellikle stoper tamamen durdu. Gelişmiyor. Müthiş gidiyordu Belakeş. Nazar değdi. Şu an tamamen bug'a girdi, durdu. Hiç gelişmiyor. Gubels gelişiyor. Gençler gelişiyor. Gençler değer de atlayacak. Kaleci de gelişiyor. Kota tamam. Mokoko sonra doğru gelmiş. Level atlayacak ama. Armel Belakeş nerede? Bakın Belakeş gelişmiyor. 82'de bug'a girdi, öyle takıldı kaldı maalesef. Oyun şöyle biraz akışkan hale gelirse güzel olur da oyun çok donuyor ya. 23'ü de duyurduk sonunda. İnşallah 23'te şu kasma, donma, tekleme sorunları yaşamayız. Aslında videoyu aldığım zaman da aslında biraz yapıyor. Normalde bu kadar fazla olacağını düşünmüyorum. Bilmiyorum, normalde de çok oynamıyorum ama hatta neredeyse hiç oynamıyorum. Sadece kariyer videoları için falan açıyorum oyunu desem tam doğru cevap olur aslında.
UEFA Şampiyonlar Ligi grubumuz da belli olacak herhalde. 14 Ağustos. Acaba bu şey miydi? Son maçlar mıydı? Bundan sonra hafta içi grubumuz belli olacak. Kura çekilecekse çok güzel olur. Evet. Son olabilir miydi? Değil. Demek ki ondan daha rövanş var. Rövanştan sonra belli olacak arkadaşlar. Daha... Şimdi Fenerbahçe'ye karşı da tam maç oynayalım ya. Bir Mokoko falan geldi, tam görelim. Derbilerde falan da güzel oluyor, zevkli oluyor maçlar. O yüzden tamamını izleyelim ama tarih geçmek bilmiyor. Hele şükür 15 oldu, hadi gidelim. Ahmet Traore, Tavares, Kon, Leo kenarda, Okafor kenarda. Abdülkadir Ömür, Mergin Berisha, Crivelli, Max Mer, Ozan Tufan, İrfan Can Kahveci. Savunmada yine 4. Abo. Yapma be, yapma be. Tam maç oynayacaktık derbi ya. Neyse. Nasip yarım maçaymış Gubels. Kadroya geri çekince golle döndü 11'e genç oyuncu. Fenerbahçe'nin henüz şutu yok. 40 dakikayı geride bıraktık. 1-0 öndeyiz. Rakibe şut çektirmedik. İlk yarıyı böyle tamamlıyoruz. Evet, buraya gelsin. Syankov'un yerine de Rafael Leo gelsin. Ya ilk yarıda hiç şut çektirmedik Fenerbahçe'ye. Müthiş de üstünlüğümüz var. Yalnız 1-0 tehlikeli skor. 1-0 oldu. Bizim oldu yine. Bir taktik değişikliğine mi gitsem? Ligde 2 sezondur kaybetmiyorum ama bir şey deneyeceğim. Elimde Leo da var.
Elimde Leo var. Orada var. Burada var. Dur dur. Ben deneyeyim en iyisi. Şimdi güzel bir şey deneyeceğim. Bu deneme sonucunda <laughs> her an her şey olabilir. Dur bakın. Şu maçtan önce bir şey deneyeceğim. Hatta basın sorusu olarak sormuştunuz. Abi ön kayıt yaptık. Bakın SM23'ü duyuruyorlar. Ön kayıt yaptık da. Ön kayıt yaptık ama şu maça da bir geçelim bir saniye. Yusuf Mokoko level atladı. Çok şükür Mokoko'ya level atlattık. Maç gününe geldik çok şükür. Antalya ile maçımız var ama şunu yapacağım arkadaşlar. Gelişmiş oyun kurucu. Leo zaten genel forvette aynen. Taktikle uzlaşacağım bir şey var bir saniye. Daha dar, hücum hızı normal, tamam. Böyle gördüğümüzde vuralım. Savunmada tam sağ sert yüksek. Okey. Bu maça böyle gideceğim. Antalya deplasmanına bakalım nasıl olacak. Sevinç, Alpsoy, Akyol, Ufuk Akyol, Alpsoy. Şu Beşiktaş'tan gitme çocuk herhalde. El Kabi burada. Muhammed Ilgaz. Blansol Leşuk. Antalya ilk maçını yenilgiyle zaten başlamış sezona. Biz de inşallah ikinci yenilgilerini yaşatacağız. Tisyankov'la golle başladık maça 5. dakikada. Rafael Leo 2, Ahmet Traore 3'ledi.
21 şut çekmişiz. İlk yarıyı müthiş oynadık. Oyuncu rolleri şöyle bitirici. Geneli buraya alalım. İkisini de yer değiştir. Gilmore buraya gelsin. Haydi bakalım. Bu maçta müthiş bir verim aldık taktikten. İlk yarı özelinden söylüyorum. Müthiş bir verim aldık. Umarım devamında gelir. Rafael Leo bu maçta 2 gol birden atıyor. Antalya deplasmanda 4-0'la kazanıyoruz. Yeni sisteme geçtik. Yeni sistemle beraber de ilk maçımızda oldukça etkili bir performans gösterdik. Yüksek vitesle başladık maça. Bakalım. Antalya, Antalya, düşsüzümüzü. Evet, Şampiyonlar Ligi grupları belli oluyor. Hadi bakalım. A grubu 1 PSV Eindhoven, 2 Anderlecht, 3 Juventus, 4 Lille oldu arkadaşlar A grubunda. Geçiyoruz B grubuna. Real Sociedad, Dinamo Zagreb, Paris Saint-Germain, Ajax. Bu gruptan da çıkabilir miydik? PSG'nin yerinde olsaydık rahat çıkardık. Salzburg, Lokomotiv Moskova, Chelsea, Inter. Bu grupta fena değil. Chelsea, Inter favori görünse de ben Salzburg'un çıkacağını düşünüyorum. Bayer Leverkusen, Liverpool, Kulüp Brugge, Shakhtar Donetsk. Liverpool burada rahat çıkması gerekiyor. Manchester United, Atletico Madrid, Milan. O bizim için ölüm grubu olur. Bayern Münih. Uf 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 uf. Şu grubun güzelliğine bak. Galatasaray seri başı olarak katıldık. Celtic, Borussia Dortmund, Napoli. Chelsea, Borussia Dortmund, Napoli. Sizce biz bu gruptan kaç puan toplarız arkadaşlar? Çekilişi tamamlıyorum. Şöyle grubu göstereyim. Galatasaray, Celtic, Borussia Dortmund, Napoli. Sizce bu grubu kaç puanla kaçıncı tamamlarım? Hadi bakalım günün sorusu. Grubu kaç puanla kaçıncı tamamlarım? Türk takımı hiç mi yok? Oha. Burada da yok. Burada da yok. Benden hariç yok herhalde. Şampiyonlar Ligi'ndeki tek Türk takımı olarak ülkeyi temsil edeceğiz Avrupa'da.
Lay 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 la la lay lay la lay la lay lay la la lay lay la lay la lay lay la la lay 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 la lay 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 la lay lay la la lay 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 la lay lay la la lay la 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 lay la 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 lay la lay la lay lay. UEFA Ligi de belli olacak gruplar ama şöyle bir sonraki maça bakalım. Aa, bugünmüş. Yine deplasman. İki deplasman üst üste. Çaykur Rize deplasmandayız ama takımın kondisyon durumu nasıl, bir sonraki maç ayın 8'inde antrenmanda yok. O zaman hemen gidelim bakalım. Rize deplasmanında Ahmet Traore biraz yorgun ama Elliot orada oynuyor mu? Oynuyor. Kone'nin yerine RK ile başlayalım. Ya da Kone tamamlar maçı. Gerekirse RK'ya döneriz. İlk maçın yıldızlarından Rafael Leo yine forvette. Bugün ona yine çok iş düşecek bence. Lay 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 lay. Tisyankov'la 1-0 öndeyiz. Rafael Leo 2-0. İlk yarıda bu sefer sadece 2 tane atmış olduk. Yan Kuta gelsin. RK gelsin. Okafor. Tisyankov'un yerine gelsin. Forvetlerin de yerini değiştirelim. Hadi çocuklar. Rize maçında ilk yarıda 2-0 öndeyiz ama yine 17 şutumuz var. 8'i kaleyi bulmuş. Oldukça etkili oynamışız. Leo yine ikiledi kendi adına. Üçledi. Leo bu maç hat-trick yapıyor. Youssoufa Moukoko 5-0. Moukoko'yla 5-0'ı yakalıyoruz. Rize'ye karşı 5-0'lık üstünlük. 5-0'lık üstünlükle tamamlıyoruz. Şöyle yolumuza devam ediyoruz. Ligde iki maçta. Pardon. Diğer maç 4 attık. Burada 5 attık. 9. Bir de Fener atmıştık. 10. 3 maçta 10 gol atıp gol yemeden tamamladık. Sezona yine harika bir giriş yaptık. Fenerbahçe 3-0 kazanmış Trabzon'a karşı. Şampiyonluk yarışı bu sene bakalım kimlerle kıyasıya geçecek. Şöyle bir kontrol edelim. Dediğim gibi 10 gol atıp sadece Hiç gol yememişiz hatta. Kayseri'de 3'te 3 yapmış. Karagümrük'te 3'te 3 yapmış. Başka da 3'te 3 yok zaten. Rafael Leao 3 maçta 5 golle zirvede. Asistlerde bizden kimse var mı? Yok. Hepsi ikişer yapmış zaten. En iyilerde bizden sadece sol bek Kone var. Enteresan. Maçın adamında Thomas Tavares 3 maçın ikisinde maçın adamı seçilmiş. Sağ bekimiz. Fena bir performans değil aslında. Rakip Erzurumspor. Hüso'nun Erzurum'una bakalım nasıl bir tarife uygulayacağız. Ya da belki de sürpriz yaşayacağız Erzurum'a karşı. Endişeye mal yok. Erzurum pozisyonlarla başladı ama hemen karşılık verdik ve iyi yüklendik. Şimdi stoperimiz Belakeş'ten geldi gol. 15 şut. Rafael Leo yine attı. 2-0. Dakikalar bizim lehimize tükenmeye başladı. Şöyle değişikliklerimizi yapalım. Beklerimiz oynasın. Kanatlarda biraz düşüklük var aslında. Noah Okafor bu sefer Kubels'in yerine gelsin. Daha önce Tisyankov'un yerine oyuna girmişti. Şimdi Yusuf Mokoko 3-0. Mokoko 4-0. Hat-trick yapıyor. Mokoko, Leo yarışa girmişler. 6-0. 7-0. Mokoko 4 gol attı sanırım bu maçta. Yanlış mı gördüm? Leo muydu? Mokoko muydu son gol? Mokoko 4, Leo 2, Felaket 5 gol atmışız. Asistlerde Harvey Elliott ve Noah Okafor'un birer asisti var ama Mokoko müthiş bir maç geçirdi yine. Takım Hamed Traore dışında çok çok iyi oynamış gördüğünüz gibi. William Gubels de biraz düşük kalmış. Erzurumspor'a ne gücümüze güç katarak devam edeceğiz inşallah. Bir Göztepe yapalım. Kadroda yine değişiklik yapmadım. Sistemi oturtmaya çalıştığım için aynı takım üzerinde durdum ki takım kimyasını yükselteyim. Normalde bu maç Avrupa'da oynayacağım için bir sonrakini en azından beklerde falan rotasyon yapmam gerekirdi. Kötü başladık maça. Oldukça iyi başlamıştı Göztepe ama bir anda vitesi yükselttik. Oyunu lehimize çevirdik. Tek eksik gol. O da Mokoko'dan geliyor. İlk yarıyı 1-0 önde tamamlıyoruz. Noah Okafor sola gel.
Golcü Mokoko buraya gelsin. Reka Kota. Şöyle yapalım. Hepsi oynasın bu maçta da. Çok mu risk aldık bilmiyorum. Orta sahada biraz vites düşebilir. Yusuf Mokoko neyse ki takımı rahatlatıyor. 2-0. Rafael Leo 3-0. Ligin gol krallığındaki zirvedeki oyuncusu. Bu maçı da boş geçmedi. Videonun sonuna bakacağım. Acaba Mokoko mu gol krallığında zirvede yoksa Rafael Leo mu? Çünkü Mokoko 2 maçtır golleri daha fazla atmaya başladı. Avrupa maçı var da. Ligdeki bir derbi tam maç oynarız. Avrupa maçını tam oynamayacağım. O yüzden durdurdum. Dedim ki acaba Celtic maçını tam maç mı oynasak yoksa hızlı maç mı yapsak ama şu reklamı geçin artık da. Şöyle takıma bir antrenman yaptıralım. Kondisyon olarak da bir kendilerine gelsinler de. Ondan sonra rakibimiz Celtic olacak. Gelişimler güzel. Mokoko iyi gelişiyor. Gubels gelişiyor. Kaleci yine overall atladı. Kota vesaire yine gelişmeye devam ediyorlar. Ufak tefek Camavinga da devam ediyor. Bu da güzel. Ama hatta işin en güzel detayı Camavinga'da. Şu mesaja bakacağım bir saniye. Sakatlık falan değil mi? Yani oynamayan oyunculardan sakatlık gelmiş. Tam kadro çıkabildik maça. Celtic'te bakalım Johnston, McGregor, Yokomakis, Turnbull, Rogic ve McRoy var. Hadi bakalım. Şimdi asıl gücümüz belli olacak. Güçlü bir ekibe karşı oynuyoruz. Dirençli bir takıma karşı oynuyoruz ama inşallah sonunda bizim güldüğümüz, bizim evimize mutlu döndüğümüz bir gece olur derken gol Rafael Leo'dan geliyor. Rafael Leo ile 1-0 öndeyiz. Son dakikalar artık. Okafor karşıya geç baba. Ervi Edet buraya.
Morgan Gibbs-White buraya. Moko kendine gel baba. Gerek yok böyle şeylere babacım. Orta saha tamamen değişti ama inşallah kurgu bozulmaz. İlk yarıda çünkü rakibe şut dahi çektirmedik. Biz 8 şutta 3'ünü kaleyi bulmuştu. İkinci yarıda Rafael Leo takımı rahatlatıyor. 2-0, 3-0. Rafael Leo hat-trick yapıyor golcü. Bravo sana Rafael Leo. Sistem değişiklikten sonra oldukça vites yükselttik. Mokoko da çift asist yapmış bu arada. Onu da es geçmeyelim. Mokoko diye yazılır. Pırlanta diye okunur. Güzel oldu. Celtic deplasmanında galibiyetle başlamak güzeldi. Şu ana kadar hiçbir resmi maçta gol dahi yemedik arkadaşlar. Bu da bir gerçek. 5 maçta 20 gol atıp 20 averaja sahibiz. Namağlup tek takımımız yok. Karagümrük'te bir tane beraberliği var. Başka da namağlup yok. Şöyle gol kralına bakalım. Rafael Leo 5 maçta 8 gol. Yusuf Moukoko 5 maçta 7 gol. İlk iki paylaşıyor golcülerimiz. Asistlerde bizden kimse yok. En iyilerde sol bekimiz Kone, stoperimiz Sar, Tavares, Moukoko ve Bellakeş. Hep bizim oyuncularımız yine burada yer bulmaya başladı. Maçın adamından Moukoko ve Tavares. Hatta Stamboli, Ulvestad ve Cardozo hepsi ikişerde. Evet, sezona güzel başladık. Umarım bu güzel başlangıcı devam ettiririz. Şöyle bir takım içindeki istatistikler: 7 maçta 11 gol. Leo. Moukoko 7 maçta 7 gol. Traore 6 maçta 2 gol. Tisyankov 7 maçta 2 gol. Gubes 1 gol. Moukoko 4 asistle takımda zirvede. Gubes 2 asist, Elliot 1, Tavares 1 ve Kone birer asiste sahipler. Evet, Leo ve Moukoko ön plana çıkan oyuncularımız olmuş. Yani Leo 11 gole direkt katkı. Moukoko 11 gole direkt katkı. Birbiriyle yarışacak bu sene bizim golcülerimiz, en azından öyle duruyor. Harika bir çıkış yaptık. Taktik değişikliğinden sonra bir anda vitesi 3'ten 5'e çektik. Gayet güzel, iyi gidiyoruz şu ana kadar ama devamında gelirse güzel olur bizim adımıza. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.